Burada mesele hikayeyi anlatıp da ah vah neler yaşamış, şu işkenceyi görmüş, şu dayağı yemiş, şurada gözü morartılmış, şurada bacağı kırılmış meselesinden ziyade ya kardeşim biz bunları niye yaşadık? Niye yaşadık biz bunları? Ya biz bunları Müslüman olduğumuz için yaşadık. Biz bunları vatanımızı sevdiğimiz için yaşadık. Biz bunları yabancı çizmeler, yabancı botlar ülkemizi, topraklarımızı çiğnemesin diye yaşadık. 28 Şubat'ta başardıklarını 15 Temmuz'da başaramadılar. Yani burada hani o dik duruşu da gösterebiliriz. Niçin yaşandığını ve tekrar bunların meydana gelmemesi için nasıl önlemler alınması gerektiği hususunda bizim hikayelerimiz ışık tutucu anlamında önemli. Yoksa biz vurulmuşuz, biz dayak yemişiz, biz hücrelerde yatmışız, biz işkence görmüşüz. Bunların hiçbir kıymeti yok. Bir kıymeti varsa da o da Allah katındadır. Biz o Allah katında olan bu nimeti de hani çok fazla işte biz şurada mağdur olduk, bize şunu yapıldı, biz bunu yapıldı diyerekten harcamayalım diyorum. Orada kalsın o değer olarak kalsın diyorum. Ama şunu herkes çok iyi bilsin ki bu ülkede sürekli belli başlı kisvelerle, belli başlı yüzlerle bu ülkenin insanlarına zulmeden ve bu ülkenin insanlarını yok etmeye çalışan bir zihniyet var. Bu yeri geliyor Çevik Bir suretiyle çıkıyor. Bu yeri geliyor Fethullah Gülen suretiyle çıkıyor. Bu yeri geliyor bir siyasi parti figürüyle ortaya çıkıyor. Ama bu hep var. Osmanlı'dan bu yana bu hep var. İşte bu hikayelerin önemi de buradan önemli. Bakın canlı tanıyız. Bu insanlar gücü eline geçirdiklerinde neler yapabilecekler? Onun en büyük örneklerinden birisi biz ve bizim gibi olan insanlar diyor.